Zümrüt Taşkıran.
Evet.
Gecenizi böldüğümüz için özür dileriz ama bizimle emniyete kadar gelmeniz gerekiyor.
Ne münasebet.
Tarihi eser kaçakçılığından suçlusunuz.
Ne? Şaka mı bu?
Hayır Zümrüt Hanım. Hakkınızda tutuklama kararı var.
Anlamıyorum. Yani ne tutuklaması, ne tarihi eser kaçakçılığı.
Ayrıntıları merkezde anlatacağız. Buyurun gidelim.
Bir dakika, bir dakika. Bakın burada bir kutlama yapıyoruz. Damadım Çınar Ilgaz'ın doğum günü bugün. Bırakın kutlamayı bitirelim. Yarın gelir ifademi veririm.
Hanımefendi, anlatamadım galiba. Sizi tutuklamak için buradayız. Ve hemen şimdi bizimle geliyorsunuz.
Ya gelmezsem ne olacak?
O zaman zor kullanarak götürmek zorundayız Zümrüt Hanım.
Ne oluyor anne? Niye tutukluyorlar seni?
Merak etme canım, çözeceğiz. Peki. Bir dakikanızı rica ediyorum.
Memur bey, bir yanlışlık yapıyor olmayasınız. Bakın biz İstanbul'un tanınmış ailelerindeniz.
Olabilir ama tutuklama kararı var.
Annemi alıp götürdüler. Gidelim hemen.
Amca biz de gidiyoruz.
Ben de geliyorum evlat. Zümrüt Hanım'ı yalnız bırakamayız. Reyhan, siz arabayla eve geçin.
Tamam abi.
Ece bırakalım da seni de eve.
Necip Bey, Necip Bey sözünü tuttun.
Efendim?
Bugün sadece Çınar'ın yaş günü değil, benim de bayram günüm. Allah ne muradın varsa versin.
Sen yeter ki gül. Ben başka bir şey istemem İkbal Hanım.
Zümrüt Hanım hakkınızda tutuklama kararı çıktığı doğru mu?
Zümrüt Hanım, tarihi eser kaçakçılığı yapıyormuşsunuz. Ne diyeceksiniz?
Yolu açalım.
Zümrüt Hanım, bir komplo mu sizce bu?
Hangi karakolda buluşuyoruz?
Zümrüt Hanım, bizim aracımızla gideceğiz.
Ne münasebet, benim kendi aracım var. Siz bana karakol ismini söyleyin, biz oraya geliriz.
Siz olayın ciddiyetinin farkında değilsiniz galiba. Lütfen zorluk çıkarmayın, binin araca. Buyurun.
Buyurun. Buyurun.
Ne bu saçmalık şimdi?
Neden şaşırdın ki? Sevgili annemiz yine geceye damgasını vurdu. Her zamanki gibi.
Yeşim ya. Olayın neresindesin? Bence bizim de karakola gitmemiz lazım hemen. Gidiyorum, geliyor musun?
Kerem, ben geliyorum hemen.
Lale Hanım, annenizin tarihi eser kaçırdığı doğru mu? Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Arkadaşlar, ne olup bittiğini biz bir öğrenelim. Ondan sonra gerekli açıklamayı yapacağız.
Çınar Bey, kayınvalidenizin bu durumla ilgisi nedir? Yurt dışından gelen eserler yalıda mı bulundu?
Konuyu ben de bilmiyorum ama gerçek er geç ortaya çıkacaktır. O zaman da gereken yapılacak.
Peki bu durum Lale Hanım'la sizi nasıl etkiledi Çınar Bey?
Çınar Bey, Lale Hanım'ın olaydan haberi var mıydı?
Arkadaşlar, polis bir ihbarı değerlendirmiş. Aslı var mı yok mu öğrenmeden konuşmak bize yakışmaz. Ama yeğenimin de dediği gibi eğer Zümrüt Hanım bahsi geçen bu suçu işlemişse cezasını da çekecektir. Mevzunun ailemizle alakası bu kadardır. İyi geceler.
Başka açıklama yapmayacak mısınız efendim?
Başka açıklama yok arkadaşlar.
Efendim, Necip Bey, Necip Bey.
Oh be Sami. Nihayet gelebildin. Hemen beni bu saçmalıklardan kurtar. Burada bir gece bile kalmaya tahammülüm yok.
Lütfen Zümrüt Hanım sakin olun.
Bana akıl verme. Sadece beni buradan çıkar diyorum sana.
Efendim, size yardımcı olabilmem için konuya hakim olmam gerekiyor. Lütfen neler olduğunu bana kısaca anlatabilir misiniz?
Damadım Çınar'a hediye bakmak için bir müzayedeye gittim.
Herkese açık müzayede miydi?
Hayır, özel bir sunumdu. Necip Ilgaz'ın ricası üzerine gittim. Hediyeyi de zaten onun adına aldım. Sonra kendime bir parça beğendim. Ama özel sunumlar arasında değildi.
Bir kandırmacaydı yani.
Olabilir.
Necip Bey'in kumpası mı sizce? Eğer öyleyse Necip Bey'in de ifadesini isteyebiliriz.
Hayır. Emin olmadan kimseyi suçlamayalım. Necip Bey'i karıştırma bu işe. Sen sadece benim bu işle bir ilgim olmadığını ispatla yeter.
Ama efendim Necip Bey işin içindeyse...
Dediğimi yap Sami. Dediğimi yap.
Aynen dediğim gibi olmasını istiyorum. Müvekkilim konuşmama hakkını kullanacak.
Tamam.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Yalnız bu gece sizi burada tutacağız.
Ne demek oluyor bu?
Zümrüt Hanım, gözaltında olduğunuz için...
Tercümanlık yapma bana. Hemen beni buradan çıkarıyorsun. Sana dünya kadar parayı memurun dediklerini tekrarla diye vermiyorum. Hadi Sami.
Memur Bey, müvekkilimin adresi belli. Zaten kendisi tanınan bir şahsiyet. Bize bir kolaylık gösterseniz, biz de üzerimize düşeni yapsak.
Avukatı olarak vazifenizi yaptınız. Çizmeyi aşmayın. Yoksa sizi de yanına almak zorunda kalacağım. Buyurun lütfen. Kızım, Zümrüt Hanım'ı nezarethaneye alın.
Emredersiniz amirim.
Süper şahane bir iş çıkardın Sami. Tebrikler. Bırak kolumu. Bırak. Bana yol göster, giderim. Yürümesini biliyorum.
Ne demek oluyor şimdi Mehmet? Kadın resmen kaçakçı. Ona bir şey demiyorsun, biz olanları konuşuyoruz diye suçlu olduk.
Daha kadının suçlu olup olmadığı belli bile değil Reyhan. Bu yengenle ikinizin yorumu.
Ne kadar ahlaksız oldukları ortada. Kesin bir haltlar karıştırmıştır. Ben bunda şaşılacak bir şey görmüyorum.
Benim derdim kadının suçlu olup olmaması değil Reyhan.
Derdin ne öyleyse?
Senin bundan zevk alıyor olman. Ya kadın suçlu bulunsa neredeyse hoşunuza gidecek.
Evet, aynen öyle. Herkes hak ettiğini yaşar Mehmet. Ben bunda üzülecek bir şey görmüyorum.
Sen ne ara böyle bir kadın oldun Reyhan? Yazık. Çok yazık.
Çantanız bizde kalacak Zümrüt Hanım. Prosedür böyle.
Ne münasebet.
Kıyafetleriniz hariç her şeyiniz bizde kalacak Zümrüt Hanım. Takılar da dahil buna.
Bu takıların sizin bir yıllık maaşınızı da geçtiğini hatırlatırım. Ne yapıyorsunuz? Bu ne biçim fütursuzca bir davranış? Bu taşlar çizilirse ne olur biliyor musunuz? Bir kutunuz falan yok mu?
Kutu falan yok. Verin hadi.
Bu taraftan.
Sizi şikayet edeceğim, görürsünüz. Buradan çıkınca ilk işim sizi şikayet etmek olacak. Çok çağ dışı bir davranış bu. Bırak.